Selamun aleyküm. Arkadaşlar, ben M K Medya'dan Mehmet Karataş. Bugün size Sony Vegas Pro on bir nokta sıfır altmış dört bitin kurulumunu göstereceğim. Bunu nasıl indiriyoruz derseniz buradan Google'ye gelelim. Buraya Sony Vegas, bir de kaç bit olduğunu nereden öğreneceğiniz, bilgisayarı çift tıklayalım. Sağ tıkla, özellikler. Burada yazıyor altmış dört bit. Kaç ise Pro on bir nokta işte sıfır yazıp altmış dört bit Keygen indirimi de full, full indir yazalım. Böyle işte crack'la beraber indirin. Ben Windows sekizin formatını attığım için yedekledim. Şimdi böyle işte böyle bu ve bu olacak sizde. altmış dört bit altmış dört bit, otuz iki bit ise açıyoruz. Böyle bir ekran gelecek. Buradan dil ayarları var. Ben burayı İngilizce yapıyorum. Next diyorum. Buradan bunu değil de install current version diyorum. Next diyorum. Buradan terms I have it read istiyor. Onu seçiyorum. Next diyorum. Buradan nerede kuruluysa orayı seçmek istiyorum. Tamam. Bir dakika, bir, bir şeye bakacağım. Yeni klasör açalım. Vegas Pro on bir nokta sıfır diyelim. Sonra buraya da yeni bir klasör Sony diyelim. Sonra burada yeniden nereye kuracaksak oraya gelelim. Ve yok. Vegas Pro diyelim. Sony diyelim. Tamam diyelim. Bu Create a Shortcut on the Desktop'u seçelim. Yani masa üstüne kısa yolunu çıkar demek istiyor. Install diyoruz ve bekleyelim yüklensin. Eğer sizde e, şey yoksa o Microsoft o neyle başlıyor diye. Her neyse, ismini unuttum. Şimdi Keygen bize neye yardımcı olacak? Keygen bize e, nasıl desem size komik bir şekilde hani full yapmayı sağlayacak. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey gelecek ekrana zaten. Finish diyoruz. Sonra buraya sağ tıklayıp özellikler deyip dosya konumunu aç diyoruz. Ve buradaki keygen'i sağ tıklayıp kopyala deyip açtığımız yere sağ tıklayıp yapıştırıyoruz. Devam diyoruz.
Arkadaşlar Keygen'de hata almak istemiyorsanız denetim masasını açalım. Sistem ve güvenlik diyelim. İşlem merkezi diyelim. Kullanıcı hesabı denetim ayarları diye üçüncü sıradan gelip burayı en alt indirip tamam diyelim. Kapatalım ve Keygen'e sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Bir dakika sesi kısın. Şimdi aşağı inip buradaki Vegas onu açalım. Next diyelim. Burada serial number isteyecek. Buradan Keygen'den biz kaç, bizimki kaçtı? on bir nokta sıfır altmış dört otuz iki seçip böyle bir şey olacak. Buradan patch deyip nerede kuruluysa orayı seçelim. Zaten ama otomatik gelecek. Tamam diyoruz. Bir daha tamam diyoruz. Neden aynı, neden hata oldu? Keygen'e sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırmadığımız için. Patch diyelim. Tamam, tamam diyelim. Bir dakika, ben anlayacağım biraz. Burayı burayı seçelim. Serial number. Buradakini kopyalayıp ileri diyelim. Buradan register from another computer diyelim. İleri diyelim. Buradan bir şeyler sallayın işte. Adınızı yazın. Kafadan et tutmayın yazın. Burayı Türkiye yapın. İkisini seçin. Burayı doldurmanız gerek yok. İleri diyelim. Buraya kaydet diyelim. Eğer varsa değiştirilsin mi? Evet diyelim. İleri diyelim. Burada bir şey olacak. Buradan hepsini kopyalayıp buraya yapıştırıp son diyelim. Bu hatayı aldık. Şey nerede? Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şey deneyeceğim videoyu. Durdurayım. Geldim arkadaşlar. O hatayı yaptıktan sonra buraya parça deyip burayı nerede kurusu seçip tamam diyelim. Sonra buradaki her şeyi sağ tıklayalım. Hepsini kopyalayalım C T R L C. Ben Vegas'ı kapatmış mıyım ya? Neyse, next. Hayda. Kopyala buradaki serial numarayı ileri. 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 Evet. İleri.
C T R L C, C T R L V. Son diyelim ve olmuştur arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer arkadaşlar umarım yine denetim açısından yaptığınız hata alırsanız parça diyelim ve yerel disk'e tıklayalım, böyle program files'e gelip Vegas Pro diye klasör atmıştım. Onun içindeki Sony'e tıklayalım. Tamam dedim, öyle olacak yani. Görüşmek üzere tekrar.